Şimdi arkadaşlar bu videoda Tera'nın kağıtlarına bakacağız ve şimdiki seri olalım. Burada sürekli yatırım tavsiyesi değildir. Kimse al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar hemen Tera'dan başlayalım. Arkadaşlar şimdi Tera dört saatlikte e, destek bölgemiz iki yüz seksen nokta iki yüz seksen buçuk. Bakın hiç altına inmemiş yükselişe başladığından beri. Günlükte arkadaşlar iki yüz yetmiş üç doksan dokuz. Ben haftalıkta takip edeceğim. Haftalık çünkü bunun bitiş bölgesi. Haftalık haftalıktaki hareketli ortalamamızda iki yüz kırk dört T L otuz kuruş. Şimdi tekrar dört saatliğe bir geri geleyim. Evet. Güzel güzel yükselişini devam ediyor. Sonunda kanalın içine girdik. Ee, bek hedef fiyatım arkadaşlar üç yüz elli beş lira. Tehol. Evet. Tehol arkadaşlar yükselişini devam ediyor. Neredeyse on beş günlük bir yatay sürecin ardından güzel güzel yükselmeye başladık. Bugün de artı üç kırk sekiz kapattı. Ben de arkadaşlar bugün otuz bir sıfır sekizden aldım. Ee, arkadaşlar otuz bir sıfır sekizden aldım. Ee, dün de tavan olmuştu zaten. Ee, bugün de artı üç kırk sekiz yaptı. Bakalım nereye gidecek kadar gidecek. Ee, otuz bir sıfır sekizden aldığımı tekrar söylüyorum. otuz bir sıfır sekizde işaretleyin de şuradan aldığımı. otuz bir sıfır sekizden aldım. Buradan aldım. otuz bir sıfır sekizden aldım. Ee, diğerine bakalım. T R Hol. T R Hol düş, düşüyorsa arkadaşlar düzenlemedir. T R Hol sıfır. Evet. dört saatlik hareketli ortalamasının altında kapanış yapması durumunda günlükten takip edeceksiniz. altı yüz kırk yedi T L on kuruş. Günlükteki de altı yüz yirmi iki arkadaşlar, haberiniz olsun. Önce dört gün ve haftalık diye gideceksiniz. Dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada sürekli yatırım tavsiyesi değildir.